Gün ortasından merhaba arkadaşlar. Aylardır üzerinde durduğum şirketlerin dış ticaret işlemlerinin kamuoyundan ve yatırımcılardan kaçırılması hususunda üzerinde tepinip duruyordum. Ki hala devam etmekteyim. Arkadaşlar, bir Sabancı, bir Koç tesadüfen olmuyor. Bakın, bu konuda Sabancı Holding'e de müşteri temsilciliği marifetiyle e, iletişim kurdum. Geri dönüşlerinde ben size buradan aktarayım. Daha önce yazmıştım bu dış ticaret işlemlerinin e, kamuoyu ve yatırımcılarıyla paylaşmadıklarına dair bunun özel bir nedeni olup olmadığını sormuştum. Kenan Bey merhaba. Öncelikle gö- göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederiz. Sabancı Holding konsolide gelirleri yurt içi yurt dışı ayrımına ilişkin bilgilendirme otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihli bilançomuzun yirmi altı numaralı dipnotlarda yer almaktadır. Bilançonun bana adresini göndermişler. Oysa benim sorduğum o değildi. Tekrar ısrarla cevap verdim. Öncelikle ısrarla takip etmem neticesinde vermiş olduğunuz cevaba binaen teşekkür ederim. Ama lütfen ukalalık olarak görmemenizi rica ederek ek bilgilerde yurt dışı satışların gelirleriyle ilgili iki kalem vardır. Direkt T L cinsinden tahsil edilen mal ve hizmet satışları yurt dışı satışlar kaleminde muhasebeleştirilirken döviz cinsinden tahsilatlar ihracat kalemi altında kayıt altına alınır. Peki grubunuzun tüm mal ve hizmet satış gelirlerini T L cinsinden tahsil edildiğini kabul edip bundan sonraki değerlendirmeyi buna göre mi? Buna göre yapayım da bu ihracat yurt dışı gelirlerinize karşılık grubunuzun hiç mi ithalat giderleri bulunmamaktadır?
Şimdi yurt dışı satışları, yurt içi satışları bilançosunda mevcut ama tabii bir de ithalat giderleri söz konusu, o yok. Ekte yolladığınız bilanço zaten kapta mevcut. Kamuoyu ve ben gibi yatırımcılar dış ticaret dengenizi nasıl değerlendireceğiz? Yabancı yatırımcıların ülkemiz, ülkemizde Borsa İstanbul'da yatırımının öneminden söz ediliyor. Sizce yabancı fon yönetiminin veya yatırımcısının yatırım kararı verirken dış ticaret fazla veya açığı göz ardı edileceği mi düşünülüyor? Bağışlayın beni, bir başka şirket bu kadar yazma gereği asla duymazdım ama insanın saygı duyduğu her platformda da bunu dile getirdiği bir grubun ıskalaması şaşırttığı için yazmak zorunda kaldım. Ve grubun bugün bu maile istinaden vermiş olduğu cevap arkadaşlar. Muhtemelen bağımsız denetici, hani kraldan fazla kralcılık vardır bizde, e, hak ve menfaatlerini koruduğunu düşünerek bunları ıskaladı. Ama büyük bir ihtimalle benim bu mailim ve ısrarlı takibim neticesinde tepe yönetimine ulaştığını düşünüyorum. Tahmin ediyorum, bakın bilmiyorum. Ve tepe yönetimi bu ısrarlı takip neticesinde şu karara varmış olacak ki, Kenan Bey merhaba. Sabancı, bakın arkadaşlar dikkat edin. Dediğim gibi bir Sabancı Holding, bir Koç Holding, bir büyük güzide şirketlerimiz tesadüfen oluşmuyor. Nezakete, hassasiyete, kamuoyu ve yatırımcıya duyulan saygıyı lütfen dikkat edin. Ben tüm kamuoyu nezdinde bu gruba bir kez daha teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Kenan Bey merhaba. Sabancı Holding bilançosunun büyük kısmı bankadan oluştuğundan ve yurt dışı satışlarının payı bu nedenle görece düşük kaldığından bilanço dipnotlarında konsolide ihracat, ithalat rakamları paylaşılmamaktadır. Şunu söylüyor. Bizim grubun zaten büyük bir bölümü ağırlığı banka ticari faaliyetleri. E, bankalarda dövize endeksli muhasebe kayıt altına aldığından ve enflasyon düzenlemesine de muaf olduğundan ve bu döviz endeksli ticari faaliyetler içerisinde ihracat gelirimizin ve ithalat giderlerimizin payının çok düşük olması sebebiyle bunu paylaşma gereği hissetmedik diyorlar.
Fakat devam ediyorlar. Grup şirketlerinin büyük kısmı, yani bünyesinde bulunan, holding bünyesinde bulunan diğer şirketlerin büyük kısmı halka açık olduğundan şirketlerin kendi bilançolarında bu bilgiye ulaşılabilmektedir. Yani münferit olarak grup bünyesinde bulunan, holding bünyesinde bulunan şirketlerinin bu bilgileri kamuoyuyla ve yatırımcılarıyla paylaştıklarını da bildiriyorlar. Ve devam ediyor. Geri bildiriminiz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki bilançolarda kur riski dipnotuna konsolide ihracat, ithalat bilgilerini eklemeyi değerlendiriyoruz. Arkadaşlar, keşke, keşke bütün şirketlerimiz bu kadar duyarlı, bu kadar nazik olsa, e, yatırımcıya ve muhasebenin ilkelerine saygı duyabilseler. Keşke küçük yatırımcının hak ve menfaatlerini de koruyabilecek bir kurum olabilse bu ülkede. O zaman işte yatırımcıyla şirketleri karşı karşıya getirecek bu gibi e, nahoş değil, olumsuz değil bir yerde bir e, veri, bilgi transferi bu. Ama e, olmamasında e, fayda var. Evet arkadaşlar, bunu tüm kamuoyuyla, yani takip eden arkadaşlarımla, kardeşlerimle paylaşmak istedim. Keşke piyasa aktörleri de hani şu küçük yatırımcıya finansal okurluğu yok diye samimiyetsiz ifadeleri de bulunanlar da finansal okurlukta öncü olabilme adına muhasebenin ilkeleri doğrultusunda aynı hassasiyeti gösterebilecek cesarete ve yüreğe sahip olabilseler. Bu piyasada akademisyenlerin, faaliyet gösteren akademisyenlerin de aynı almış oldukları eğitim doğrultusunda bilim adamı sıfatıyla bu hassasiyete birazcık özen gösterebilseler herhalde ülkede sermaye piyasası, menkul kıymet değerler piyasasında e, bir hayli yol almış olacağız. Evet arkadaşlar, herkese kayıpsız, bol kazançlı bir gün temenni ediyorum.